Merhaba, ismim İbrahim Çap. Tarımsal Biyoteknoloji 2. sınıf öğrencisiyim. Geçen yıl kazandım okulumu ve bölümümden de çok memnunum. Hocalarım çok iyi, arkadaş çevrem çok iyi. Satranç topluluğu başkanlığını yürütmekteyim okulda. 19 Aralık 2012'de 11 arkadaşımla beraber topluluğu kurduk. İlk yılımız olduğu için biraz pasif geçti, bayağı bir pasifti. Yani okulda sadece 2 turnuva düzenleyebildik ve toplam 12 öğrenciye satranç kursu verdik. Bu yıl biraz daha geliştik, biraz daha yüksek okuldan, rektörlükten malzeme istedik, malzemelerimiz geldi. Ve bu yıl 4 tane satranç turnuvası düşünüyoruz. Kursiyer sayımız çok arttı. 57 kursiyerimiz var üniversitede. Ayrıca üniversitenin kreşinde 12 tane öğrencimiz var. Toplam 69 kursiyerimiz var bu yıl. Bayağı yoğunuz. Ama derslerimizi de aksatmadan boş zamanlarımızda satranç oynayarak kendi kişisel gelişimimize de katkısını sağlıyoruz. Satranç, neden satranç oynuyoruz? Yani neden bu? Çünkü kişisel gelişimimize, çok yönlü düşünmemize, yani özgüven eksikliğimizin giderilmesinde her yönüyle satranç bambaşka bir alem. Dışarıdan bakıldığı gibi sadece iki kişinin oynadığı, karşılıklı 16'şar taşla iki kişinin oynadığı boş bir oyun değil. Yani öyle gülmek için, eğlenmek için oynadığımız bir oyun değil. Satranç sonucu dikkat yeteneğimizi aşırı arttırmakta, derslerimizde daha başarılı olmaktayız. Yani her şeyden öte çok daha başka, çok daha farklı bir arkadaş ortamımız oldu. Yani 2 saat, 3 saat bir tahtanın başında hiç tanımadığım bir arkadaşla oynaya oynaya, oyun bittikten sonra da el sıkışarak çok farklı arkadaşlıklara, o el sıkışmayla çok farklı arkadaşlıklara kapı açıyoruz. Sizler de okulumuzu kazandığınızda ve bizim aramıza katıldığınızda Namık Kemal Üniversitesi Satranç Topluluğu'nda kaydınızı yapacağız ve sizlerle güzel vakitlerde geçireceğiz.